Ne ya?
Burada sade yağ.
Şu ne, yoğurt mu şu?
Evet, yoğurt.
Anam şunu bir çıkar anam be.
Çıkar.
Anam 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 yoğurda bak ya. Biz ya şehirde ne yiyoruz biz ya? Anam anam yoğurda bak abi ya. Yoğurdun kaymağına bak. Kim yiyecek bunu anne?
Bunu yağ yapacağız, satacağız.
Üstündeki ne olacak?
Yağsını.
Kaymak mı olacak?
Evet.
Allah Allah. Şu yoğurdun güzelliğine bakın değerli dostlar ya. Anam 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 anam. Şu güzelliğe bakın ya. Bunu merak ettim ben. Burada ne oluyor?
Onda yağ oluyor, tereyağı oluyor.
Aç bakalım. Abo. Böyle mi olacak? Bu tereyağı mı olacak?
Evet.
Çalıştır bakayım. Çalıştır anne. Abi şu güzelliğe bakar mısınız? Çankırı tereyağı.
Pişmiş sütten tereyağı.
Değerli dostlar vallahi kendi içinde annem bir dünya kurmuş. Süt kokusunu aldık, dağıldık. Yok yok abi. Organik yumurta var, organik peynir var, organik süt var.
Bu var ya.